Mikrofonlarımız açık, gözlerimiz, kulaklarımız açık. Müthiş mücadele bizleri bekliyor. Merhabalar Ali Kerim Hocam.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. Ali Kerim Hocam, maçla ilgili çok konuşuldu zaten. Bizler de maç öncesinde gerekli değerlendirmeleri yaptık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Karşılaşmanın ilk düdüğüyle maç başladı. İki takıma da başarılar. Atak devam ediyor. Orta düşüncesi. Bir kafa. İyi yükseldi ve güzel bir kafa vuruşu ama bulmadı kaleyi.
Topla çok hızlı hareket edebilen bir oyuncu. Çok klas hareketlerle getirdi topu ama iyi vuramadı.
Kanada uzun bir top. Tam ayağa enfes pas. Şut pozisyonunda. Top ağlarda gol! 1-0 skor. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç. Klas bir gole imza attı. Bir taş daha. 15 dakikayı ardımızda bıraktık. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Pas istemişti, şimdi aldı. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Çok iyi kullandı kanadı. Topla ilerliyor. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Offside yok, kaleye baktı. Attı şutu. Attı şutu ve gol! Önde olmanın avantajını iyi değerlendirdiler. Skorun üstüne yatmadılar ve şimdi fark 2 oldu.
Yerden sert şutlar kalecilerin kabusudur. Seke seke gelen top kalecileri çok kolay yanıltabilir. Az önce en güzel örneğini izledik. Evet, skor 2-0. İsabetsiz bir pas, rakibe hediye etti topu. Oyuna genişlik kazandırdı. Boş alana şık bir pas. Kale sahasına yaptı ortayı. Çizgiyi aşıyor top dışarıda. Modric. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Destek bekledi. Kaleye baktı. Önü boş, gol pozisyonu ve gol! Gol ilk yarıda artık uzatmalar oynanırken geldi. Hakem ilk yarıyı bitirmeye hazırlanıyordu fakat o çıktı sahneye ve uzatma anlarında golü attı. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama ve attı golü.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Real Madrid Paris Saint-Germain'i konuk ediyor. Bir şut. Tam zamanında müdahale. Modric. 75 dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Etkili bir kafa. Pozisyondan sonuç çıkmadı. Neymar. İkili mücadele biraz sert ve faul. Bir orta.
Şimdi Modric. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Real Madrid durumu eşitledi. Eflatun Beyazlar için maç yeniden başlıyor. Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı. Santra vuruşu yapıldı. Mücadele yeniden başlıyor. Baktı kaleye. Şut pozisyonu. Kaleye ve gol! Son, son, son anda attı golü. Kimse beklemiyordu. Herkes maç böyle biter diye düşünüyordu ancak futbol böyle bir oyun işte.
Böyle bir oyuncun olsun, herkese borcun olsun. Topu ona vereceksin, gerisine karışmayacaksın. Gider gider golü atar gelir.
Yetenek şov izledik adeta. Son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. 90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.